Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Clash Royale'de arkadaşlar görmüş olduğunuz arkadaşlar bu köstebek destesini oynayacağız. Şu anda arkadaşlar sezon bitmesine yaklaşık dört gün falan var. Ve arkadaşlar bu dört gün içerisinde yine lig maçımıza başlayacağız arkadaşlar. Hani bu dört gün içerisinde lig videoda paylaştım hep. Şimdi arkadaşlar video geçmeden önce size ufak ufak bir ricam olacak. Video beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz diyelim. Ve maçımıza başlayabiliriz. Evet, ilk maç başladı. Şöyle köstebeği atabiliriz. Arkadaşlar burada şu an kullanım deste, benim alın destem. Ama ben buraya kadar çoğunlukla me- mezarlıkla geldim. Yani işte hani mezarlık geldim yani çoğunlukla. Ama ben bu destede şimdi iş yapar. O binince ucak birkaç tane de neyse olsun. Bayağı da vurmuşuz bu arada kuleye. Şöyle oklarımızı atalım. Tüh, gerek kalmadı ama <laughs> neyse. Oklar biraz boşa gitti. Tamam, şöyle tekrar köstebek atalım. Zaten destemiz hızlı. O yüzden kartlarımız hızlı dönüyor. O büyücü zehir atacağım. Şu anda bir eksik, bir eksik kârdayız. O bir tane vursun vuracaksa. Aynen vursun. Zaten o kulemin canı bayağı bir var. Şöyle gol bir tane atacağım arkadan. Evet. O şeyimiz öldü. Doktor öldü arkasındaki. Şöyle goblin yıkıcı atalım. O şey yapsın oradan. Kartı öldürsün. Tamam. Şöyle iskelet artı top. Şunu da artı bir okla atalım. Güzel, o vurmadı. Arkadan gol bir şeyini atabiliriz. Şöyle bir goblin yıkıcı. Şu an fena geliyoruz atak. Ee, şöyle zehir atalım. Yoksa o fişekçi ölmez yani, biliyorum. Ölmem bir kart o. Neyse. Şöyle köstebek atabiliriz arkadaşlar. Tüh, o kulede patlasa güzel olacaktı. Şöyle top atacağım maalesef. Bir ince gelecek ama. Tamam, arkadan gol yıkıcı atalım. Şimdi alta birinci.
Tamam, köstebek atabiliriz. Şöyle bir de oklar sağlayacağım. Şöyle goblin gece atacağım. Topla atalım. Şöyle bir oklar. Evet, bayağı hasar aldık şu anda. Çok gerideyiz. Şöyle tekrar goblin atmam lazım. Bir kart toplayalım diyeceğim de. Fişekçiyle vuracak adam şimdi ya. Tamam, şöyle köstebek atalım. Şöyle bir oklar. Şöyle desteği döndürüyorum şu anda. Tamam. O goblin gece destekleyelim. Şöyle bir de köstebek atacağım. Hatta şöyle zehir de attım. Çok güzel bir zehir. Şu anda çarpı üç geldi. Full köstebek spamlayacağız arkadaşlar. Ama o fişekçi vurdu ya. Tüh. Fişekçi hiçbir şey yapamadım ki abi. Neyse, zaten bir şey kaybetmedik ya. Şu anda altın basamakta olduğumuz için bir şey kaybetmedik. Neyse arkadaşlar, devam edelim hemen. Evet, diğer maç başladı arkadaşlar. Şöyle ateş uğuyla başlayabiliriz köprüden. Tamam, şöyle Goblin Kılıcı atalım. Adamın da hançer olduğu için e, böyle ufak kartımızı öldürebiliyor hemen. Tamam, o Goblin koşsun bakayım. Patlayacak mı kulede? İnşallah patlar. Ama patlamadı. Evet, adam şu an fena geliyor. Benim kartım yok. Şöyle atacağım maalesef. Başka yapacak bir şeyim yok. Bayağı vuracaklar. Evet, bayağı sağladık ama yapacağım bir şey yoktu yani. Bu destenin arkadaşlar zaafı şey. Hani böyle desteler Valkyrie gibi bir kart yok. Hani ancak Goblin'den falan atabiliyorsun. Bir de Goblin yıkıcı var yani. Onun için çok destede. Neyse, şöyle gözlük atalım. Yani destenin zaafı o, o diyebilirim. Çok güzel bir özellik basacağım. Çok temiz bir özellik.
Şöyle topu atalım. Hoca da biraz vuracak artık. Aynen. Şöyle tekrar köstebek atabiliriz. Arkasını yanlış atmadım galiba. Büyük ihtimal. Hani yanlış attık. Elimi kaydı maalesef. Şöyle gol ikinci atalım. O kart oradan toparlasın. Zaten şöyle Z ile bastım. Gel şöyle bir özellik. Evet, şu an adam fena geliyor. Şöyle Z ile attım. Ve maalesef maç gitti galiba. Aynen. Zaten bir şey kaybettiğimiz yok şu anda. Hani o yüzden diğer maçta inşallah galibiyet alırız. Neyse arkadaşlar bu maçı fazladan uzatmayalım. Ben size vaktinizi çalmayayım, hemen diğer maça geçelim. Evet, diğer maç başladı arkadaşlar. Hep de bazılar gidiyor ya şansımıza. Evet, gene bazı adam geldi. Bu adam ne yapıyor böyle? Bütün ikisini kullandı. Şu an X yok, o yüzden köpeğine komşudan basacağım direkt. Evet, şu an adım X'i sıfır. Şöyle özellikle neyse basmayalım. Fazla agresif kaçar, o yüzden özel, özellik basmayacağım. Şu fişekçi ana kule açabilir miyiz? Açtık, güzel. Okla atmasam bayağı vuracaktı, o yüzden atmak zorunda kaldım. Şöyle top, top atalım ona. Evet güzel. Şu anda güzel iler ilerliyoruz. Bakalım. Adam bayağı agresif başladığı için çok güzel vurduk maçın başında. Güzel oldu bu. Şöyle köstebeği atalım. Bu adam pek kullanıyormuş. Vallahi bütün bazılar bizi buluyor ya. Adam neyse bazı. Tamam, şu golü ikinci atalım. Şöyle güzel bir özellik. Şöyle iskelet attım. Şöyle bir oklar. Evet, tertemiz defansımızı yaptık.
Tamam. Zaten o mini P K kuleye erişemiyor. Tamam, güzel. Şöyle tekrar köstebek atabiliriz. Evet, evin P K hala şey oluyor ya. Kullanan insan var yani. O kadar nerf yedi. Ama hala kullanılıyor yani. Şu evin iskeleti attım P K'ya karşı. Şöyle bir oklar. Tam şöyle bir özellik. Taş özelliği de bastım. Evet, bayağı vurduk ya. Vallahi goblinler deşti kuleyi. Tam şöyle köstebeği tek atalım. Şöyle bir top. Evet. Maç bitti arkadaşlar burada. Adam bayağı agresif oynadı. Evet, emoji atıyor. Ağlattık adamı tabii ki de emoji atar. Şimdi şöyle karşılık verelim. Aynen öyle kanka. <laughs> Şöyle ağlayalım bir de. Şöyle bir de bol şans yiyelim. Hipnoz çevreni emojisini de atalım. Tamam. Güzel. Neyse. Şimdi arkadaşlar diğer maçımıza geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer maçımız başladı. Şöyle Goblin başlayacağım. Goblin'e başlayalım. Okları varmış. Bakalım hangi deste oynuyor. Tamam, şöyle okla atalım. Dart'a karşı. Evet, böyle bir deste yok oyunda. Kendisi yapmış desteği yani. Şöyle bir zehir. Silahşöre karşı. Ana kuleyi açtık. Tamam. Tamam, güzel. Arkadaşlar mesela Mega Şövalye geliyor. Bir dakika göstereceğim. Yani örnek gösteriyorum şu anda. Geliyor arkadaşlar, bu iskelet atıyorsunuz. Burada arkadaşlar bir tane ruh atıyorsunuz. Ve ana kulenizi açıyorsunuz. Mega ile beraber. Ama dikkat edin açarken Mega kulenizi atlamasın yani. Biraz yani hızlı olmak lazım açarken. Bu da böyle bir taktik olsun. Şöyle iskeleti atacağım. O K P S'in şarjını alalım. Tamam, kule vurmadı, güzel. Şöyle köstebeği atabiliriz. Aynen atalım.
Tamam, şöyle Goblin'le çıkalım bakalım. Şöyle Goblin yıkıcı. Güzel oklar basalım. Harbi güzel bastı yani. <laughs> Şeye bak, iskeletlere bak. Gitti köstebek. Gerçekten kule. Tamam, şöyle iskelet atalım. Bir pes şarjını alalım. Şöyle bir oklar. Tamam, onu zehir atalım. Eyvah eyvah. Şöyle bir güzel bir oklar. Tertemiz. Şöyle bir köstebek atalım. Adam bayağı agresif oynadı gene. Şu an ikisi az gibi bir şey. Şöyle iskeleti atacağım. <laughs> Direkt. <laughs> Gitti yani iskeletler. Tamam, şu an öndeyiz. Evet, adam direkt köprüden geliyor. Kızdı galiba baya. Tamam, şöyle köstebek atalım. Şöyle bir oklar. Şöyle bir zehir. Zaten kuleyi aldık ya. Yani neredeyse aldık kuleyi. Şöyle top atalım. Zaten adam defansını geçemiyor ya. Baksanıza. Adamın kartı yani atak yapmıyor bildiğin. Zaten adam maçı bıraktı ve çok güzel bir şekilde galibiyeti aldık arkadaşlar. Şimdi video kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. Son bir maç daha yapalım. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Hadi geçelim son maça. Evet, son maç başladı arkadaşlar. Adam az çok şey bildiği oynuyor. Bakalım destesi nasıl. Evet, Kıvılcım oynuyormuş. Keşke Kıvılcım olmasaydı ama neyse.
Yani Kıvılcım bize anti gibi ya. Yani fazla bir cevabımız yok Kıvılcım'a karşı. Bir Goblin Doktor var o kadar yani. Başka bir şey yok Kıvılcım'a karşı. Şöyle topu atalım X'e goleme karşı. Bu adamla bazı zaten. X'e golemi Kıvılcım oynuyor yani. Şöyle zehir atacağım oraya. Güzel. Arkadaşlar mesela bu adam kartınızı yığdı mı? Mesela köpeğe atıyorum üç dört tane kart, alt, kart attı. Onu arkadaşlar zehir atabilirsiniz yani hiç şey yapmayın. Hani atsam atmasam diye düşünmeyin, direkt atın. Yani kart yerine zehir, zehir atmak önemlidir. Defansı özellikle. O yüzden bunu yapın. Kuleyi de bayağı vurduk bu arada ya. Şöyle okları da atalım. Dart'a karşı. Çok güzel bir kule patladı. Şu Goblin Kılıcı en son bir buff almıştı. Yani böyle koşar moddayken az şey canı artmıştı. Güzel buff yani. Harbiden iş yapıyor. Şimdi böyle topu atabiliriz X Golem'e karşı. Fark, fark ettiyseniz zehrimi kullanmıyorum. Adam çünkü böyle kartını yığarsa oraya böyle zehir, zehir atmak için. Yoksa diğer türlü defans olmaz yani, yapamayız. Kıvılcım vurma be. Tamam. Altın vurmadı kuleye. Kuleye vursa da yani hayatınız kaymıştı. <laughs> Neyse. Şöyle köstebeği atmayalım ya. Adam kartını daha çok biriktir. Güzel kasırga attı adam. Çok güzel. Şöyle zehir atmayalım ya. O dart ölsün orada. Kıvılcım vuracak mı? Tüh ya. Maç gitti abi. Yok. Kıvılcım keşke vurmasaydı. Şöyle zehirleme attım. Vurmamız lazım.
Tamam. Kartolu adamın. Şöyle Goblinstein. Şöyle zehir. Şu an çok güzel. Kuleye bayağı vurduk. Özelliğimde bastım arkadaşlar ve maçı bitirdik. Evet. Gerçekten zor defanstı. Ama altından kalktık yani. Adam emoji atıyor gene. Ağlattı gene adamı. Bu da ağladı. <laughs> Evet arkadaşlar, maçlar çok güzeldi bence. Ben oynarken bayağı keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır diyelim. Ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.